Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle dünyanın en zor oyunu 2 oynuyoruz. Biri 3-4 tane video çekmiştim. Şimdi 2 oynayacağız arkadaşlar. Oyuna diyelim. Dünyanın en zor oyunu 2'ye hoş geldiniz. Nasıl oynanır bölümüne bakarak oyun hakkında bilgi alabilirsiniz. İstediğiniz zaman yukarıdaki menü butonuna tıklayıp geçtiğiniz bölümler silinmeden menüyü açabilir, çeşitli ayarları değiştirebilirsiniz. İyi şanslar. Şansa ihtiyacın yok mu demişti bu? Ne diyor lan? Evet. Evet. Nedense farklı arkadaşlar bu. Yok, farklı olmayacaktı sanki. <laughs> Evet. Bu bölümde görelim seni mi demişti, ne demişti? Bu şey ilk göreve benziyor. Dünyanın en zor oyunu 1'deki ilk görevi. Allah Allah. Şimdi biraz bir şey. Abi biraz zor ya. Hadi be. Allah Allah, dur bir dakika. Vallahi geçtim. Şaka yapıyor olmalısın diyor. He, ben bu görevi geçmiştim ya. Yok orada yani. Dur lan. Evet. Geçtik. Şöyle de geçtik. Evet. Nasıl ya? Şimdi duralım şöyle bir. Arkadaşlar bunu pek oynamamıştım ben. Bir oynayayım dedim. Lan. Hayır abi ya. <laughs> Ölümler 16 diyor. Evet. Abi nasıl ya? Evet şöyle.
Ya abi, inanabiliyor musunuz arkadaşlar ya? Evet, inanıyorsunuz. Hı. Allah Allah ya, dur bir dakika abicim ya, böyle bir şey olur mu ya, olur mu? Dur bir dakika abi, hayır ya, dur. Geçeceğim abi, tamam, dur. Sabırlı olalım birazcık. Hadi. Ölümler 23 diyor ya. Evet arkadaşlar, artık bundan sonra bütün videolarım biraz daha net olacak. Hatta net çekmediğim bir sürü video var. Yani hiçbiri zaten net değildi. Onları da böyle yapacağım. Dur bir dakika. Hayda tillamayda. Evet, çok güzel. Hadi abicim, işte olur. Dur abicim ya. Şimdi hadi abi ya. Şimdi işte bu. Bir de bunu dene diyor. Deneriz aga. Deneriz. Oha, nasıl bir şey lan? Abi dur. Şu öndeki ikişer ikişer var ya, onlar benim kafam karıştı. Abicim dur ya. Tamamdır. Nasıl lan? Yandık abi, gördünüz mü ya? Dur abi. Ya abicim hayır ya, olamaz ya. Abicim olamaz böyle bir şey. Olamaz böyle bir şey. Oh. Şimdi arkadaşlar bir bakalım.
Nasıl yapacağız arkadaşlar? Şimdi içeriden de arkadaşlar sesler geliyor, kusura bakmayın. Haydi abi. Çok kafam karıştı. Çok kafam karıştı. Neden böyle tekrarlıyorsam abi sesini? Hayır ya, hayır ya. Arkadaşlar tamam. Tamam. Arkadaşlar 100 ölüm olunca, yok 100 ölüm değil de 75 ölüm olunca videoyu bitireceğim. Hayır ya. Lan. Şu anda 48 değil mi? 49 oldu. Abicim ya dur lan. Şimdi. Abicim ya. Abi yok, değmediğim halde şey oluyor ya. Abicim. Abicim var mı böyle bir iş ya? Son 5 ölüm arkadaşlar. Son 4 ölüm. Son 3 ölüm. Yok tamam. 75 oldu ama hadi 100 olana kadar lan. Çünkü belli bu görevi. Abi şu öndeki şeyler olmasa bak çok güzel olacak ama. Abi yok böyle bir şey ama ya. Abi bak. Bak yok böyle bir şey.
Ya. Abicim olmaz böyle bir şey ya. Öf. Lan hadi lan. Abicim. Arkadaşlar ben de birazcık aceleci davranıyorum. Biliyorum, kusura bakmayın. Ya senin gibi var ya şeyin. Neyse arkadaşlar. 108 ya. Hadi 110 olsun hadi. Son bir kez daha. Abicim tamam dur. Dur. Son bir kez, son bir kez daha, son bir kez daha, son bir kez daha. Oo çok güzel geçtik hadi. Abi nasıl geçeyim oradan ya? Neyse arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoları paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.